Merhaba değerli öğrencilerim. Bugün öğreneceğimiz konu zarflar, diğer adıyla belirteçler. Zarflar kendi içerisinde 5'e ayrılıyorlar. Bunlar nedir? 1. Durum zarfları, 2. Yer yön zarfları, 3. Zaman zarfları, 4. Soru zarfları, 5. Miktar zarfları. Ancak zarfların bu çeşitlerine geçmeden önce bizim zarfın ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bunu bildikten sonra çeşitlerimize geçebiliriz. Zarf nedir? Zarf, fiillerin, fiile benzeyen sözcüklerin, sıfatların ya da kendi türlerinin, yani zarfların anlamlarını etkileyen sözcüklerdir. Bunu örnekler üzerinde beraber görelim. Çocuk güle oynaya gitti. Nasıl gitti? Güle oynaya. Burada güle oynaya ne yaptı? Fiili niteledi. O zaman fiilin anlamı nitelediği için bu güle oynaya ne olur? Zarf olur. Dün girdiğimiz sınav kolaydı. Burada dün sözcüğü ne yaptı? Fiile benzeyen sözcüğün anlamını niteledi. O zaman bu dün sözcüğü ne olur? Zarf olur. LGS'de çok kolay sorular var. Ne kadar kolay? Çok kolay. Buradaki çok sözcüğü ne yaptı? Sıfatın anlamını niteledi. O zaman bu da ne olur? Zarf olur çok sözcüğü. Ceren şiiri çok güzel okudu. Nasıl okudu? Güzel okudu. Buradaki güzel sözcüğü fiili nitelediği için zarf. Bunun yanında çok sözcüğü de zarfın anlamını nitelediği için tekrardan bu ne olur? Zarf olur. Ancak bizim burada dikkat etmemiz gereken bir durumun söz konusu. Bu nedir? Biz her sözcüğü gördüğümüz yere zarf demeyeceğiz. Niye? Çünkü bir sözcük cümledeki anlamına göre isim, sıfat ya da zarf görevinde kullanılabilir. Yani ezbere gitmeyeceğiz. İstanbul çok güzel dediğimizde güzel sözcüğü herhangi bir şeyi nitelemiş mi? Hayır. O zaman bu ne olur güzel sözcüğü? İsim. Güzel çalışmak başarıdır. Burada güzel sözcüğü isim soylu bir sözcüğü nitelemiş olduğu için artık ne olacak? Sıfat olacak. Kerem güzel konuşuyor. Nasıl konuşuyor? Güzel konuşuyor. Burada yer alan güzel sözcüğü ise fiilin anlamını nitelemiş olduğu için zarf olur. Şimdi beraber zarfın çeşitlerine geçebiliriz. Birinci başlığımız burada ne olacak? Durum, diğer adıyla hal zarfları. Durum zarfı nedir? Durum zarfı fiillere, fiile benzeyen sözcüklere sorulan nasıl, neden, niçin, niye sorularının cevabıdır. En küçük kardeşim durmadan çalışıyordu. Nasıl çalışıyordu? Durmadan. Sorumuzu kime sorduk? Fiile. Cevap aldık mı? Evet. O zaman durmadan sözcüğü ne olur? Durum zarfı olur. Ders çalışmak için kütüphaneye gitti. Neden gitti? Ders çalışmak için. Soruyu kime sorduk? Fiile. Cevap aldık mı? Evet aldık. O zaman ders çalışmak için ne olur? Durum zarfı olur. Bir diğeri, hızlı konuştuğunu görünce şaşırdım.
Nasıl konuştuğunu görünce şaşırdım. Hızlı. Burada ise soruyu kime sorduk? Fiile benzeyen sözcüğe. O zaman hızlı sözcüğü burada ne olur? Durum zarfı olur. Bir diğer başlığımız ise zaman zarfları. Zaman zarfı fiillere, fiile benzeyen sözcüklere sorulan ne zaman sorusunun cevabıdır. Bugün sabah erkenden işe gidecekler. Ne zaman gidecekler? Bugün sabah erkenden. Sorumuzu kime sorduk? Fiile. Cevap aldık mı? Evet. O zaman bugün sabah erkenden ne olacak? Zaman zarfı olacak. Dün akşam gelirken bize kitap getirmişti. Ne zaman gelirken kitap getirmişti? Dün akşam. Sorumu kime sorduk? Fiile benzeyen sözcüğe. Cevap aldık mı? Evet. O zaman dün akşam ne olur? Zaman zarfı olur. Ancak dikkat etmemiz gereken bir durum söz konusu. Ek fiil alarak yüklem olan isimler ve isim soylu sözcüklere sorulan ne zaman sorusu da yine bize neyi verecek? Zaman zarfını verecektir. Berke de geçen hafta kütüphanedeydi. Ne zaman kütüphanedeydi? Geçen hafta. Soruyu kime sorduk? İsme. Cevap aldık mı? Evet. O zaman geçen haftada ne olur? Zaman zarfı olur.